Ben o tarafa geçeyim. Gel gel.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Çok güzel.
Bir tanesini koyan verin gelmiyor. Nere, nereden aldın? Nereden? Darbe nerede?
Abi bize de versene, sabahtan beri bekliyorum. Abi.
Allah kabul etsin. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Abi benimkini kap.
Abla gel gel.
Azal.
Bak ya. Nereye getirdiğimizi bilmiyorum. Kolay gelsin. İyi çalışmalar.
Şöyle şuna.
Biraz sıcak. Nereye? Kaç lira burada abi?
Burada bugün aşure ikramımızla ilgili bir araya gelmiş bulunuyoruz. Gerçekten her yıl e, aşure gününü böyle hasretle bekliyoruz. E, aşureyi de çok seven biri olarak gerçekten tabii aşure gününün bizim dinimizde, İslam dininde, İslamiyet'te, Müslümanlıkta çok özel, çok önemli bir gün olduğunu hepimiz biliyoruz. Ama ben öncesinde hem Hicri yılımızı hem Muharrem ayımızı tebrik ediyorum. E, tüm İslam aleminin hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Bugün itibariyle de burada aşure kazanlarımızı hazırlayarak vatandaşlarımıza ikramda bulunduk. Tabii birlik ve beraberliğimizin artması, kardeşliğimizin pekişmesi, yine muhabbet ve dostluğumuzun da çoğalması adına, bolluk ve bereketin her haneye girmesi adına her yıl olduğu gibi bu sene de aşure kazanlarımızı kaynattık. Bugün de ikramını yapmış oluyoruz. Burada e, ülkemizin ve kentimizin gerçekten bu bir kültürel geleneğidir. E, bunu yaşatmak e, bizlerin de e, görevleri arasındadır. Bunları önemli ve kıymetli buluyoruz. Aslında farklılıklarımızın aynı kazanda ay, e, harmanlanarak kardeşliğimizin de pekiştiğine inanıyoruz. E, aslında İnegöl'ün de bir aşure misali olduğunu ifade edebiliriz. Her bölgeden, Türkiye'nin seksen bir vilayetinden gelmiş farklı kültürler, farklı gelenek görenekler, farklı adetler, işte Kafkas coğrafyası, Balkan coğrafyası, Buralardan gelmiş tüm farklı lezzetlerin, tatların, güzelliklerin bir arada buluştuğu şehir İnegöl. Dolayısıyla bu birlik ve beraberliğin, bu güzelliklerin, hoşgörünün, saygının da devam ettiği inşallah bir süreç ol- olmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Ee, yiyenlere şifa olsun diyorum, afiyet olsun diyorum. Ee, katılan herkese çok teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.